Aa Duhan düştün, dikkat etsene yavrum ya. Dikkatli sür şu skuterı. Ne? Ne oldu?
Siren kafa ses geliyor.
Ne sesi? Yo ben duymadım. Dur şuraya bir gidelim bakalım. Gel.
Aa, kedi geldi.
Aa evet, kedi geldi. Kedicik ne haber? Aa kaçtı kedi. Gel. Gel gel gel. Aa Duhan. Bak şurada güzel, ne kadar güzel yapraklar var bak. Çok güzel. Hayır hayır, asla atmıyoruz. Geçen her yerimiz yaprak olmuş, pislenmişti. Atmak yok. Aa Duhan. Ben de duydum sesi. Nereden geliyor?
Geliyor.
Bakalım mı?
Buradan geliyor. Ormandan geliyor. Ormandan.
Aa çok garip sesler geliyor Duhan. Nereden geliyor ya? Nereye saklanmış bu siren kafa yine? Gel. Gel şuraya da gidip bakalım. Aa bak bak. Duhan şurada bir ev var, bir gel. Bak gel. Aa bak. Duhan.
Kedi evi.
Kedi evi. Kedi evi.
Bunun içine hep taş dolmuş.
Aa nasıl bu kedi evi ya? Ne kadar gizemli baksana. Çok değişik değil mi?
Ben
Ben Siren Kafa.
Duhan baksana. Kedi evinden sesler geliyor. Olamaz. Duhan. Duhan kaç. Siren kafa. Siren kafa. Baksana kedi evinden çıktı. Siren kafa geldi. Duhan çabuk gel buraya. Çabuk yanıma gel. Duhan dur dur dur. Buraya kaçalım gel. Yanlış yöne gidiyorsun. Siren kafa ne istiyorsun bizden?
Oyun oynamak istiyorum.
Hayır biz gidiyoruz Duhan. Duhan gel çabuk gel. Gel buraya doğru kaçalım. Gel gel buraya doğru koşacağız. Buraya gel. Yanlış yöne gidiyorsun. Gel gel. Çabuk gel. Gel. Koş koş koş. Gel gidelim. Dur geliyor geliyor. Bak. Hii, burada Duhan, arkamızda siren kafa. Hemen hemen gitmemiz lazım. Bak burada. Evet geliyor. Geliyor geliyor. Siren kafa git. Bugün oynamak istemiyoruz seninle. Başka zaman oynarız. Git peşimizi bırak bizim. Bizim işimiz var. Duhan geliyor hemen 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 gidelim. Hemen gidelim gel. Hemen markete, şuradaki markete gidiyoruz biz. Gel. Gel hemen. Gel gidelim. Arkanda Duhan, arkanda arkanda.